Evet, herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bu hafta biliyorsunuz Game Pass, özür dilerim, Epic çok dandirik bir oyun vermişti. Onu sizlerle paylaştım zaten. Bir de 1200 liralık EA'in yeni araba yarışına bakış attık. Bound muydu, öyle bir şeydi. Şimdi Amazon'un oyunlarına şöyle bir bakalım, oynamadığımız oyunlardan ne varmış. Bu hafta ben de sizin için Amazon'a üyelik aldım. Artık Amazon'da oyunlara bakıyoruz. Biz şimdi Brothers oynamayacağız. Bunu zaten kanalımda olması lazım. Amazing işte bu Jesus'a baktık ve Doors'a baktık. Doors'u bitirdim bu arada ben. Çok keyifli oynayabilirsiniz. Evet efendim, Banners of the Run. Bu oyuna bakalım hemen. <clears throat> Öteki yani ay sonuna kadar bu ikisini de ekleyeceğiz. Ayda bu kadar oyunu veriyor size. Yani Prime'da toplu veriyor böyle. Bu da değişik bir kafa. Bunlara da bakacağız tek tek. Ama Brothers olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa da bakarım. Ama ben çok oynandığını biliyorum bu oyunun. Yani bununla ilgili video çekildiğini de biliyorum. Ama dediğim gibi başkaları oynadı diye biz oynamayacak değiliz. Şimdi settings diyelim. İyileri görmediğim için üzüldüm bir. Bakalım Türkçemiz var mı? Evet. Kore var. Japonca var. Zehre TR diyor ama herhalde bu Türkçe değildir diye düşünüyorum. Yani Z, H, T, H, T, R, Rus var. ET var. Var da var anasını satayım ama yine her zaman gibi Türkçe yok. Audio'da tabii biz ile kapat. Evet, New Game diyelim. New Campaign diyelim. Mouse var, bir var zaten. Yani neyi bize zar attırdı anlamadım. <clears throat> Peki bir game diyelim. Bakalım yani kart oyunu olduğunu biliyorum. Fakat hiç bakmadım, bilmiyorum. Şimdi Hearthstone dışındaki kart oyunlarına biraz şey yaklaşıyorum. City Walls demiş. Tunnel Wars, Forgotten Tunnel, Tunnel Walls. Bunları seçiyor muyuz? Ne oluyor? Bu iki kişi biz miyiz? Ne oluyor? Böyle şapadanak oyuna gelen oyunlara bayılıyorum. Ama burada ha, iki kişiyiz biz. Tamam. Tamam, iki kişiyiz biz bu tünellerde bunlarla şey yapacağız. Şimdi 5 demeç vuruyormuşuz. Yine sıra tabanlı bir oyun büyük ihtimalle. 1 çarpı 3 demeç vuruyormuş. Falan filan. Biz bir 5 demeç şu arkadaşa kim vurdu? Vurmadı sanki.
Bir de buna da bir guard diyelim. Buna da bir yapabiliyor muyum? Yapamam. Bitti mi hakkım? Herhalde bitti. End turn diyeceğiz. Çocuğa vuruyorlar. Biz 5 vuramadık herhalde kimse. Strike dedik. Ha, bu da geri mi gidiyor? Swap yapıyor. Herkes karşısındakine mi vurabiliyor acaba? Böyle saçma bir hareket yaptık ama. Yok, bu buna vurdu. Bu niye vurmuyor bizim? Tamam, bir de guard. <clears throat> Ha. Florence kullanıyormuş bir de. Earth. Enters. Ha bak işte. Şimdi anladım. Bunlar tünellerin duvarları. Bunlar seçilmiyor gördüğünüz gibi. Biz buradan ortadan devam ediyoruz geçmeye. Sonra belki seçenekler olacak. Combat, combat, combat. 3 tane combat geldi. Hemen bir taneyle başlayalım. Prepare the combat. Bu sefer 3 tane fare geldi bize. Herkese bir iki vurduk. End turn. Mana herhalde. Herkese güzel oluruz. Mesela kaç verecek? Ha, vermiyor. 1 diyor burada. Bizim mana hakkımız falan nerede yazıyor? Bak. Şimdi birini kaybettik.
Turn. Ya biraz daha böyle kolay yapılabilir bu işler sanki. Bilmiyorum ya. Bana mı öyle geliyor mesela? Bu vurdu 5. Şimdi bunu seçtim. Bu da buna vurdu 5. Kim hakkımız? Bunu da Hadi baba sen de köyüne gidebilirsin. Merchant geldi. Intelligence verdi. Guardlar var burada. Overzealous guard. İşte bunun ne olduğunu 100 experience. Quick round, hızlı round. Heavy Patrol. Da Black for Agent. Seçelim. Buradan da bu combat. Lapa çıktı. Dans var burada. Önceliğimiz her zaman abilere artım kadar vurmak. End turn diye. Birini indirdik zaten. Ooo, dayılar ne yaptınız? Peki düştük. Yanlış. Kuk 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 kuk. Bir kart discard edersem artı 3 atak yiyeceğim. 6 damage aktif karakter artı 4 diyor. Ben diyorum ki şu bunu kullanalım. Bunu da discard edelim. Bize bir 3 atak versin. Artık 8 vurmam lazım. Bunu da buna vuramıyoruz. Bunu da buna vurdum. Buna vuramadım. Tamam. End turn. 16 vururlarsa köyümüze döneceğiz. Geçmiş olsun. Bir oldu. Orada 35'ti. <clears throat> Yine bir silah. Bak bunlar da olacak sonra hep kadromuz büyüyecek mi? Böyle umut etmek istiyorum.
Evet, yani bence bu bize yeter. Azıcık üstüne konuşabiliriz. Ya şimdi bu tarz oyunlarda, tamam mı? Ortada bir Hearthstone gerçeği var. Tamam, kart oyunları. Hadi kart oyunu sevmeyip sıra tabanlı oyunu seviyorsun. Bununla da milyon tane oyun var. Bunu da okey kenara. Şimdi kartla seçerek ya sıra tabanlı bu şekilde oyunların benim gönlümde ne yazık ki hiçbir hükmü yok. Yani ben bunun hikayesi de eminim çok iyidir. Böyle bir fareler yer altında ilerliyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama ne yazık ki beni üzüyor yani. Ben sevmiyorum. Ama bu tarz seven insanlara da çok saygı duyuyorum. Oynanabilirler. Tırrıkça bile var, Türkçe yok. O da tabii işin bizim sevmediğimiz kısmı. Tırrıkça bile olup Türkçenin olmaması. Evet efendim, Banners of the Run. Değil mi? Banner of the of sadece Run. Böyle bir oyun işte yani. Bir yerde millet 1200 lira oyun yapıyor. Böyle yorumsuzum. No comment. Teşekkür ederim efendim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Biz burada her hafta Epic'in, Game Pass'in ve işte Prime'ın oyunlarına bakıyoruz. Siz de eğer bunları merak ediyorsanız indirmeden önce şöyle bir göz attığım oyunlara bakıp fikir sahibi edinebilirsiniz efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.